Bismillahirrahmanirrahim. Soğanlar ne için kavruluyor derseniz, akşam yemeği için kavruluyor arkadaşlar. Allah'ın selamı bereketi üzerinize olsun. Biraz domates salçam ve sarımsak, biraz biber salçası ve sarımsak, bir de barbunyamız var. Şimdi ne yapalım? Bu barbunyalarımızı daha önceden haşladık. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgiyle kattık, kattık, kattık. Harika. Bunları biraz kavuralım. Bunlar da kavrulurken sırada şöyle göstereyim size. Bir diş sarımsak var. Atalım. Bir diş sarımsak da burada. Bunu da atalım. Şimdi de sırayla domates ve biber salçasını. Domates salçasını atalım. Atalım. Bir güzel karıştıralım. Birazcık da su ekledik mi? Biraz da tuz ekledik mi? Şöyle tuzumuzu şöyle atalım. Biraz pul biber atalım. Biraz karabiber atalım. Su ilave edelim. Tam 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 arkadaşlar, önceden haşlanmış barbunyamızın içine suyunu da ilave ettik. Şimdi sevgiyle kısık ateşte pişmesini bekleyebiliriz. Allah evlerimizden bereketi eksik etmesin. Sevdiklerimize yaptığımız yemekler şifa olsun. Kanalımıza abone olur, bizi desteklerseniz çok seviniriz. Yorumlarınız için şimdiden teşekkür ederiz. Yemek yapmak çok kolay. Tabii ki bunun için zamanımızı hazırlayacağız. Daha önceden biraz düşünürsek ne yapacağımızı, ertesi gün daha kolay oluyor sanki. Değil mi? Çok becerikli çalışan anneler var. Çok güzel ev hanımları var. Hayranım onlara. Ben de çok güzel bir ev hanımı olmak için çabalayan bir anneyim. İnşallah bir gün ben de tam anlamıyla evin hanımı olurum. Eşimin kazandığı tüm aileye yeter ve ben de çocuklarımla daha fazla vakit geçiririm. Çalışmak zorundayım şu an. Ailemizin ekonomisine katkıda bulunmak zorundayım. Ama dua ediyorum Rabbimden. Eşime bol, hayırlı, helalinden kazanç.